Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. الرسالة في آداب الإختلاف والحوار والمناظرة. Şimdi değerli kardeşim, Allah'ın dini bir. Din kavramı Kur'an'da kaç kere geçer? 290 kere dediler. Birisi 100 mü dedi? İnşallah yanlış söylemeyeceğim. Hepsi müfred geçer. Demek din birdir. Kur'an'da din birdir. Delil, din kavramı edyan-ı semaviye demesi yanlıştır. Semavi dinler kavramı kim böyle konuşursa yanlış konuşur. Allah'ın indinden insanlara gönderilen din bir tanedir. İsmi İslam. İnne dine indallahil İslam. Din İslam bir. Ama İslam'ı yorumlamak ayetler ikiye bölünür. Mühkem ayetler var. Mühkem ne demek? Yani 2 kere 2 4 eder. Burada ihtilaf-ı ulema olur mu? Olmaz. Misal veriyorum. Allah Celle Celaluhu Ezzaniyetu ve zani feclidu kulle vahidin minhuma mi'ete celde. Mi'e. Açık değil midir? 100, 100. Şafii 90, Hanefi 110 demez. Böyle yerlerde ihtilaf olmaz. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Burayı iyi tahlil edeceksin. Fakat bir de müteşabih dilaleti zanni olan ayetler var. Bak dilaleti kat'i 2 kere 2 4. Dilaleti zanni ayetler çok. Hadislerde de öyle ha. Alimler burada ihtilafa girmişler. Burada ihtilaf tabiidir. Misal selâsete kuru'in. Kuru cem'u kar'indir. Şafi kar demiş, tuhuriyet kadının temizlik anı. Ki lügate kuru mana temizlik gelir. Hanefiler demiş kur bir mana hayızdır. Herkes kendine göre delil getirir. Hakikaten Kur'an'da eddat diye kavramlar var. Eddat bir kavram iki değişik mana. Kur onlardan birisidir. As-as onlardan birisidir. Vera onlardan birisidir. Allah niçin kuru kavramı kullandı da selasetu etharın diyebilirdi ya.
Selasetu hiyadin hayız diyebilirdi. Öyle değil. Ama niçin selasetu kuru kavramını kullandı? Mezheplerin var olması, yorumların değişik olması caizdir. Bir misal daha hadisten söylerim. Konuya girmeden evvel. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Beni Kureyze savaşı var. Özellikle Hendek Savaşı bitmiş. Yahudiler Müslüman bir kadına Beni Kureyze'de saldırdılar. Cibril-i Emin geldi. Hz. Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a bu işi söyledi. Yahudiler bir mümin kadına saldırdılar. Allah Resulü şöyle dedi. La yusalliyenne ahadukum salatel asri illa fi Beni Kureyza. Bak hadis ne demek istiyor? Kimse namaz dahi kılmasın. Ey sahabeler, Beni Kureyze mahallesinde toplanın. Bir kadının namusuna saldırı var. Müslüman kendi namusunu, hatta mazlumun namusunu koruyan kişidir. Sahabe bu cümleden ne anladı? Dilalet-i zanniha. Bazıları dediler ki, zahire mana verdiler bu cümleye. Dedi Allah Resulü hiç kılmayın, Beni Kureyze'de namaz kılın. Gittiler orada kıldılar. Bazıları de Allah Resulü cümlesinden acele anladılar. Acele, acele edin. Onun için evde namaz kıldılar. Bazıları de yolda kıldılar. Dilaleti zanni var mı yok mu? Var. Allah Resulü her üçü de işitti. Bir şey dedi mi? İslam geniştir. Bir cümle daha söylerim. Allah Resulü'nün el bağlama namazda elini göbek üstünde, göbek altında, hatta bazen elleri bırakmada değişik rivayetler var. Namazı secdeye giderken önce dizlerini bazen yapmış, bazen önce ellerini koymuş, namazdan kalkarken de önce dizlerini ya da önce ellerini her şey yapmış. Elini koyarken bazen düz koymuş, bazen böyle şehadeti göstermiş. Hepsi var. İslam geniş değil midir? Bunu mevzu bahs yapıp da ihtilafa çevirmek de yanlıştır.
Şimdi noktaya girerim. Mahiye esbabul ihtilaf. Alimlerin arasındaki ihtilafın sebepleri nelerdir? Neden alimler Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli, müçtehitler ihtilafül ulemanın sebepleri nelerdir? Adam diyebilir, din bir ise, Kur'an bir ise bu ne ihtilaflar? Hak bir değil mi, değil midir? Soruyor. Lehu esbabun, bazı nedenleri var. Ehemmuha ma yeli, iyi dinleyin. Alimler niçin ihtilaf etmişlerdir? El evvel, ademu vusuli delil. Şafii, Hanefi gibi yapmamış. Mesela Hanefi'ye tam delil yetişmiş, Şafii'ye yetişmemiş. İhtilafın nedeni o olabilir. Liza kana İmam Şafii yekûlil İmam Ahmed'e diyordu ki, İmam Şafii İmam Ahmed'e, İza sahha indekumul hadis an Resulillah, Allah Resulü'nün yanında, senin yanında Allah Resulü'nün hadisi yetişti. Sahih bir hadis. Fe akhbiruna bi hatta nerci ileyh. Bana haber ver ya İmam Ahmed, ben hadisle amel edeyim. Ama bu müçtehitleri kasteder ha. Bu sokaktaki insanları kastetmez. Ya İmam Ahmed, sahih bir hadis gördün, açıktır. Ben de bir fetva verdim. Fetvam hadisa ters ise, hadiste açık hükmü net. Ya İmam dedi, haber ver, ben fikrimden vazgeçerim. Esani, nisyanu delili evil gafletu anhu izil insan ma'radu lin nisyan. Şafi'ye de delil gelmiş, Hanefi'ye de delil gelmiş, Maliki'ye de gitmiş. Bazı alimler insandır, mevdu'un nisyandır, unutmuştur. Bir fikrini söylemiş o alim, sonra çıktı ki hadise ters, ayete ters, delile ters. Ondan dolayı ihtilaf çıkmıştır. İnsanoğlu kullu beni Adem hatta ve hayrul hatta'in ettevvabun. İnsan mana nisyandır zaten. Es-salis ademu subuti delil İz ba'dul ahadis yebluğu ba'del ulema la yuvafik şurutel makbula feyerfadu. Mesela bir hadis İmam Şafii'ye gelmiş, aynı o hadis Hanefi'ye gitmiş, İmam Şafii'ye o hadisin delilleri var, silsilesi var, kabul etme şartları var. Mesela İmam Malik ne diyor? Ben diyor ehli Medine kabul eden hadisleri kabul ediyorum. Ehli Medine'nin amel ettiği hadisleri kabul ediyorum. Her hadis olmaz. İmam Şafii böyle bir şart koşmuyor, öyle değil. Hatırlıyorum İmam Ebu Hanife ve İmam Evza'i elleri kaldırma noktasında bildiğiniz gibi Buhari'de 17 tane hadis var. Elleri Semiallahu limen hamide deyip eller kalkacak. Sırf Buhari'de 17 tane hadis destekler. İmam Evza'i o düşünceyi taşıyor. İmam Ebu Hanife ise onu desteklemiyor. Semiallahu limen hamide elleri kaldırmıyor. Raf'ül yedeyn. Zahiren cumhurul ulema diyor ki el kaldırma daha güçlü. Şimdi ne kadar nice hadisler var. İmam Ebu Hanife, İmam Evza'i ile beraber Muhammed Ebu Zehra diyor Ebu Hanife kitabında. Kabe'nin kenarında oturdular. Ve herkes kendi silsilesini, herkes kendi delilini, herkes hadis laboratuvarını, herkes kendi şartlarını meydana getirdiler. Sen İbn Ömer'den alıyorsun, ben İbn Mesud'den alıyorum. Sen şu raviden alıyorsun, ben bu raviden alırım. Şimdi tahlil ederim hangisi daha güçlü. Demek la ala tayin fetva vermemişler. İmam Evza'i, İmam Ebu Hanife aleyhinde çok konuşuyordu. Fakat Mekke'nin atmosferinde bu konuşmadan sonra İmam Evza'i, İmam Ebu Hanife'nin aleyhine vazgeçmiştir ve aleyhine girmemiştir. Bu alimdir, delilsiz konuşmaz. Değerli kardeşlerim, sübutu delil. Bir hadis geliyor, alimin yanında, laboratuvarında, onun ilmi laboratuvarı, hadis mustalahatının tahlilinde kabul görmediğinden dolayı amel etmemiştir. Yoksa hadis kesin batıldır demiyor ha. O bazı mealciler diyor bakın Buhari bu hadisi getirmediği anda bu hadisi çöpe attı. Öyle değil. Hayır. Buhari bazen bir hadisi zikretmediği anda, Müslüm zikrettiği anda Buhari bu hadisi çöpe atar demek değildir. Şartlarıma uymuyor, dikkatliyim diyor.
Buhari'nin şartları neydi? Telakki mümkün olmalı ha. Telakki. Ravi, iki tane ravi birbirinden birbirini görmelidirler. Müslim'de öyle bir şart yok. Biraz daha gevşek. Evet, lika diyor. Er-Rabi' İhtilafül ulemanın bir sebebi daha. Ademu delaleti delilin alel maksud yuhalifu ba'dun ba'den. Açık bir delil yoktur ki maksudu ifade etsin. Ondan dolayı ulema ihtilaf etmiştir. Kat'i nas yok. Açık ayet yok. Açık hadis yok. Kendi reyini söylemiştir. Buna içtihat derler. Eğer o içtihat örfe dayanırsa, örf değişirse o içtihat da değişir. Şu anda da böyle bakacaksın. Eğer bir yerde ihtilaf arkasında müstenedi, nas, ayet, hadis olmadığı anda birbirini mazur göreceksin. Herkes kendi fikrini söylüyor. İçtihadını söylüyor. El-hamis kad yekunu delil sabiten. Delil sabittir. Velakin muarad bi delilin akva minhu. Başka bir delil onu yok eder. Yaka'ul ihtilaf ondan dolayı olmuştur. Mesela iki tane delil geldi. Bir delile göre müddaa ispat edilir. Senin yanında bu delil bitti. Ben bununla amel ederim. Ama o teki alim bu delili bilir. Onu reddeden başka bir delil var. Ondan dolayı bu delilden vazgeçmiştir, caymıştır. Esadis, altıncısı ihtilafu zurufi vel ahval. Mekan, zaman, zemin, zarflar ve atmosferler insanları değişik fetvalara zorlandırır. Mesela eftel İmam-ı Şafii fi Mısır, hilafe ma efta bihi fil Irak. Irak'ta İmam Şafii fetava kadim, mezhebul kadim var İmam Şafii'nin Irak'ta verdikleri. Mısır'a gittikten sonra mezhebul cedidi kurdu. Dedi Irak'taki fetvalarımı nakledene hakkımı halal etmiyorum. 14 mesele hariç. Şafii Mısır'da Bağdat fetvalarını, Irak mezhebini tamamen nesk etmiştir. 14 mesele hariç.
Diyebilirsin hocam Allah'ın dini böyle Şafi'ye mi bağlı? O zaman bu imamları Rablaştırmaktır. Fetava örfi meselelerde değişir. Irak'ın örfü ayrı, Irak'ın zamanı ayrı, Irak'ın zemini ayrı, Irak'ın şartı ayrı. Mısır'a giderken şartlar, atmosfer değişmiş. Örfe dayanan noktalar zaman zemine göre değişir. El fetva tetegayyeru bi tegayyüril ezman vel mekan. Yoksa Şafii orada keyfine göre fetva verdi. Mısır'a gitti, hepsini reddetti. Eğer ayet ve hadise dayanırsa Şafii karışamaz, konuşamaz. İslam'ı doğru anlayacaksın. Velhasıl enne esbabel ihtilaf, alimler arasında ihtilafın nedenleri imma an tabiati ukulil mükellefine ve nüfusihim. Tabiatına dayanır. Bir alim çok zeki, meseleyi çok iyi vakıf, çok iyi tahlil eder, isabetli bir hüküm verir. O teki alim onun kadar değil, tabiatı onun kadar zeki değil. O da bir nev'i kendine göre bir hüküm çıkartır. İhtilaf buna da dayanır. Ve imma an tabiatin nususi teklifiyye, ya da naslara dayanır. Bu ihtilafın nedeni tabiatlar değil ha. Alimin, müçtehidin tabiatı değil. Nasların tabiatına dayanır. O nasıl olur? Nas muhkem ise, açık mana ifade ederse, 2 kere 2 4 edercesine ihtilaf pek olmaz. Ama nas, dilaleti zanni, 2-3 tane mana ihtiva ediyor, açık değilse alimlerin burada ihtilafa girmesi de normaldir. Ve imma an tabiatil lugatil arabiyye alleti ca'e biha hazin nusus. Değerli kardeşim, ya da Arapça lügatine dayanan Arapçanın verdiği 2-3 mana var ya, Arap lügatının genişliğinden dolayıdır. Mesela va'ful liha, hatırıma geleni söylüyorum. Va'ful liha, sakalı va'fu yapın. Va'fu kavramı Arap lügatında iki mana ifade eder. Hem de eddattır. Va'fu, bırak geçsin, nereye kadar geçse geçsin.
Bu manada va'fu da var ha. Va'fu temizle, düzgün tut manasına da gelir. Bir alim gelmiş va'fu, şu andaki bazı selefler o fikirde Suud'de. Va'fu deyip sakalın bir tane kılına karışmazlar. Hangi manayı aldılar? Va'funun geniş manasını aldılar. Ama va'funun Hasan Basri ve nice müçtehitler sakalı bırakacan özellikle bir kabız üzerine durmuşlar. Ve bu kabzı da temiz tutacaksın, bakacaksın, düzelteceksin. Bu da va'fu kavramından uzak değildir. Arap lügatı bizi buraya getirdi. İki mana vermesi normaldir. Hatırlıyorum, çok değerli ve sevdiğim bir alim vardı. Doktor Mustafa El-Hın diye bir kitap yazdı. Eserül İhtilaf. İnşallah yanlış söylemedim. Dedi ben çocuktum. Gençtim. Şam'da Hasan Habennekel Meydani'nden yanında okuyordum. Said Ramazan el-Buti de onun yanında talebelik yapmış. Çok şakacı, mütevazi bir alim idi. Dedi ben dedim ki hak bir tanedir, din bir tanedir. Bu ne kadar mezhep? Şafi'dir, Hanfi'dir, Maliki'dir ve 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 nice mezhepler. Hak bir tanedir. Ve ben bu kafayla dedi Ezher'e gittim. Ezher'de senelerce okuduktan sonra en sonda Ezher uleması Eserül İhtilaf, alimlerin ihtilafın nedenleri bir doktorayı bana hazırladılar, karar verdiler. Bizim konuyla alakalı ha. Ve ben dedi küçükten beri bu mesele benim yanında muşkildir. Hak bir tane, bu ne ihtilaflar? Ben dedi doktorama girdim, aylar, seneler birbirini kovalar. Araştırdım, doktoramı bitirdim, en sonda karar verdim, bilmez olan benim diye. İslam fıkhı geniştir, dilaleti zannidir, ihtilafların sebepleri vardır. Alimler ihtilafa girebilir. Bu dilaleti zannide olur. Dilaleti kat'i olan muhkem ayetlerde ihtilaf olmaz. Dinin özünde, mebadi esasında ihtilaf olamaz. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi imanın esasında ihtilaf olmaz. Muhkem ayetlerde ihtilaf olmaz. Nerede ihtilaf olur? Ayetin 2-3 tane manası dilaleti zannide olur. Ya da o nas yetişti mi yetişmedi mi?
Ne kadar o kişi, o müçtehit anlamış, tabiatına göre de bazen ihtilaflar olmuştur. Bazen ihtilaflar örfi meselelerden dolayıdır ha. Birisi Bağdat'ta kendi örfüne ayrı fetva vermiş. Birisi ta Şam'da ayrı bir fetva vermiş. Birisi Mısır'da ayrı bir fetva vermiş. Birisi Horasan'da ayrı fetva vermiş. Buna ihtilaful emkine vel ezmine diyorlar. İslam alimleri buna karşı çıkmaz. Onun için İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh en güzel bir risaleyi hazırladı. Her müminin mektebesinde olması gereklidir. Kitap neydi ismi? Raf'ül Melam an Eimmetil A'lam. Bu kitabı her müminin mektebesinde olması. Hocam İbn-i Teymiye bu kadar alimlerin ihtilafı irdelemiş. Alimler ihtilaflarında hemen eleştirmeyin. Başka deliller çıkabilir. Nice müçtehitler hevai nefsle fetva vermezler. Ama İbn-i Teymiye peşinde giden selefi gençler küçük meseleleri büyütürler. Kendi içtihadından başka içtihadı kabul etmezler. Buna ne diyorsun? Bu çevre İbn-i Teymiye'yi anlamamıştır. Bu çevre İbn-i Teymiye'nin geniş ilminden mahrumdur. Değerli kardeşlerim, böylece ihtilafül ulema, esbabul ihtilafı öğrenmiş olduk. Bu detaylı öğrenmek için Şah-ı Nakşibend'in çizgisinde Şah Veliyullah Dehlevi, büyük bir İslam alimi, El İnsaf kitabında yazdı. El İnsaf. Muhammed Avvame Eserül Lugati fi İhtilafil Müçtehidin, Adabul İhtilaf diye bir kitap yazdı. Bunları da okumak lazım ha. Türkçeleşti mi ben bilmiyorum. Bize gelene kadar. Bak sizi bize. Ben biraz evvel müçtehitlerden bahsettim. Onu da bir nebze söyleyip kapatırım. Esbab-ı ihtilaf bakın. İhtilaf ikiye bölünür. Ya mu'teberdir ya gayri mu'teberdir. Müçtehit ulema ehli ihtilaf ederse Şafii, Hanfi, Maliki saygıyla karşılarım. İhtilafı mu'teberdir. Onlar vusatla bakmışlar. Biz biri ihtilaflardan birisini alır fakat geniş bakmaya mecburuz. Çünkü alimler ihtilaf etmiş. Bir de ihtilafı gayri muteber var. Alimler bu sudur demiş. Bu sudur. Sonra birisi gelir, köylü Mehmet'in birisi, yani ilim atmosferinde değeri olmayan, söz sahibi olmayan buna karşı çıkıyor. Bu ihtilafı gayri muteber. Buna ihtilaf denilmez.
Her şazları atılmış, kovulmuş, itilmiş, kakılmış düşünceleri eğer düşünce müteber saysan din diye bir şey kalmaz. Her şazları ihtilaf saysan din kalmaz. Mecmu'l Fetava İbn-i Teymiye açık söyler. Hez alimlerin şazları, alimlerin bazen elinde olmayan feltatı, bazen yanlışları, zelleleri ihtilaf sayarsanız din diye bir şey kalmaz ki. Adam diyor ki hocam elfazı küfür küfürdür. Şafii, Hanefi, Maliki, Hanbeli Kur'an'a dayanıyor, ayetler var. Ama Şevkani çıkmış diyor küfür değildir. Buna ne diyorsun? Vallahi bunu da delil tutarsan din diye bir şey kalmaz ki. Adam istediği şirki yer, öyle değil. Şimdi Şevkani Seylül Cerrar'da elfazı küfrü söylemek dine zarar vermez diyor. İslam alimlerin dediklerine ters. Onun için değerli kardeşim, esbabul ihtilafı aslımıza da uygularken eğer bizim cümle, bizim konu, mevdu nasıl kat'iye dayanırsa başkalarının cümlelerine bakılmaz. Mesele ihtilafül ulema ise ve muteber ulema ihtilaf etmiş, geniş bakmışlarsa biz de geniş bakacağız. Son cümleyi söylerim. Eğer alimler ittifak etmiş, delili kat'i, alimler tek kelime söylemiş, konuda icma etmiş, biz de dar bakar, keskin bakar, doğru bakar, kırmızı çizgi görür. Ama alimler ihtilaf etmiş, ikrah konusu gibi. İkrah-ı mülci, gayri mülci diye taksim etmişler. Şafii, Hanbeli, Zahiri, ikrah-ı gayri mülci de küfürde geçerlidir diyor. Hanefi, Maliki, onlar da demiş ki ikrah-ı gayri mülci yeterli değil, mülci, el kesme, ayak kesme, uzuv kesme, boğaz kesme, öldürmeyi şart koşuyor. Alimler ihtilaf etmiştir. İhtilaf noktası, yani ikrah noktasında geniş bakmışlar. Biz de ihtilafül ulema noktasında geniş bakmaya mecburuz. Velev bir noktayı alsak da geniş bakmaya mecbur olduğumuzu da bu esbab-ı ihtilafın neticesinde bunu da ifade etmiş olurum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.